Sen ebedi kal göklerde.
Kuş gibi geliyorlar işte, uçuruyorlar.
Bir kırmızı, bir beyaz.
Direğin üstünde bak, direğin üstünde.
Evet, biraz bekliyoruz efendim.
Gördün mü abi? Albüm tutacaklar şimdi bizim üstümüze gidecekler. Seviniyor.
Onlar toprak gibi alçak gönüllü fakat korkusuz. Su gibi kuvvetli fakat uysal.
Geliyorlar bak.
Ateş gibi heybetli fakat yararlı. Yüreklerinde bağımsızlık ateşi ve delici umut. Kalplerinden taşan coşkuyla. Evet, onlar vatan diye atan yürekleriyle.
Bak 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 dağılacaklar şimdi.
Mustafa Kemal'in askerleri. Gördüğünüz gibi yıldızlar gibi gece değil gündüz bizleri çekmecede ışıltacak. Güneş yıldızlar gibi ilk defa gündüz Beyşehir semalarında sizler için olacaktır.
Uçağın içine girdi gördün mü?
Evet efendim, beklemeye devam ediyoruz. Şimdi konuşmalarını dinliyorum. Yakıtla ilgili bir durumları var. Belki bir sürpriz yapabilirler. Beklemeye devam ediyoruz.
Sürpriz yapacaklarmış bize.
Beklentilerimizi bugün karşıladılar. Ama dinliyorum, yakıtları müsait olursa bir saygı geçişi, son olarak bir selamlama geçişi yapacağını koordine ediyorlar. Evet, şu an dinliyorum onları efendim, siz de duyabilirsiniz.
Saat 1 kilometre bu. Saatte. He? Alacağız, alacağız, alacağız. Bir dakika. Bir dakika, saygı geçişi yapacaklarmış. Orada yapsınlar geleceğiz. Abi 400 kilometre uçurabiliyor, 800 kilometreye çıkarabiliyor. Neyse oradaki uçak onları hemen yakalayıp da sıra düzenine giriyor ya.
Lezzeti, tadı gözlerimize, kulaklarımızda, tüm benliğimizde kaldı. Kalplerimize sıcaklık, gözlerimize ışıltı, en önemlisi de içimize gurur getirdiler.
Yine şeylerin
Evet Beyşehir, bu gurur hepimizin. Onlar sizler için, Türkiye için uçuyorlar efendim. Bu gösteriyi bugün burada olamayanlara, kaçıranlara, izleme fırsatı bulmayanlara, bulamayanlara, gelemeyenlere, herkese anlatın lütfen. Evet, şu an kolda toplandıkları ikazını aldım ve son bir defa onlar da sizin bugün bu gösteriye eşlik edişinize yukarıdan tanık oldular efendim. Ve sizler